Eğer videodan memnun kalırsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler.
Herkese merhabalar. Word Eğitim serisinin on birinci bölümüne hoş geldiniz. E, bugün sizlerle birlikte postalar panelini e, öğreneceğiz. E, en son hatırlarsanız postalar panelinden önce başvurular panelini öğrenmiştik onuncu bölümde. E, şimdi on birinci bölümümüzde ise postalar panelini e, öğrenmeye devam ediyoruz. E, şimdi postalar panelinde e, zarflar falan oluşturabiliyoruz. İşte e, bir hani düğün da, düğününüz vardır ve kendi e, mektubunuzun, postanızın zarfını yani e, dışını kendiniz oluşturmak istiyorsunuz diyelim. E, bunun için Word programını kullanabilirsiniz ve postalar panelinden rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. E, şimdi en soldan başlayalım, oluştur kısmından. Zarflar ve etiketler oluşturabiliyoruz buradan. Zarf oluştura tıklayalım. Ee, şimdi zarfın dış tarafını oluşturuyoruz şu anda, arka yüzeyini yani. Şimdi ilk öncelikle teslim adresi, yani karşı tarafın adresini yazıyoruz, gideceği adres. Ee, şöyle yaz-, yapalım. Ee, karşı tarafın adresi ne olabilir? Ee, şöyle sallayalım. Ee, işte, e, Erkan Caddesi. Ee, ne diyelim sonra, işte Ay Sokak. Pardon, şunu, evet. Ay Sokak. Ee, numara yirmi bir bölü A olsun. Şöyle büyük harfle yazalım. yirmi bir bölü A ve işte Üsküdar, İstanbul. Bu tamamen sallama bir, e, adres. Yani gerçek bir adres değil. Aklıma ne geldiyse onu salladım. E, ve şimdi burada da iade adresi. İade adresi de, e, sizin kendi adresiniz oluyor. E, ben buraya daha önceden bir yazmıştım. O adres, e, bir deneme yaparken yazmıştım daha doğrusu. O burada kayıtlı kalmış. Filiz Mahallesi, Yüksek Sokak numara bir, Odunpazarı, Eskişehir yazmışım burada da. E, bu şekilde kendi adresimi, iade adresini ve gideceği adresi bu kısma yazdım. E, ve artık, e, ayarları yapabiliriz. E, seçenekler dedikten sonra zarfın boyutunu seçiyoruz buradan. İşte birçok boyut var. Bunu internetten öğrenebilirsiniz, en uygun boyutun hangisi olduğunu ya da siz biliyorsanız buradan onu seçebilirsiniz. Ee, daha sonra teslim adresinin yazı tipini buradan belirliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan efekt eklediğiniz zaman ön izlemede görünüyor zaten, simge falan ek-, eklendiği zaman. Yazı tipini falan değiştirebilirsiniz bu şekilde. Bunu iptal ediyorum. Ve iade adresinin aynı şekilde yazı tipini, e, değiştirebiliyorsunuz. İşte soldan ne kadar boşluk, şu anda ön izlemeyi şurada görüyorsunuz. Fareyi görüyorsanız eğer nerede olduğunu. E, soldan işte üç santim oldu, dört santim oldu gibi bu ayarları buradan, e, ya da işte üstten şu kadar boşlukta olabilir. Biz sağdanı şey yapalım, e, otomatik yapalım.
Ee, bir de yazabilsem. Heh. Otomatik yaptık, tamam. E, yazdırma seçenekleri olarak da besleme yöntemi. Şimdi e, yazıcıya zarfın koyduğunuz şeyi önemli. Yani nasıl koyacaksınız? İşte yazdırma kısmı buradan başlıyor. Zarfı şu şekilde koyabilirsiniz. Şu şekilde, şu, şu. Buradan zarfı siz nasıl koyuyorsanız ya da buradaki gösterilen şekilde e, koyabilirsiniz. E, arka yüzeyini göstertirebilirsiniz bu şekilde. Ön yüzü gö- göz gösterilebilir ve saat yönünde e, döndürebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde çıktı almasını istiyorsanız. E, bu şekilde kalabilir. Varsayılan tepsi tamam diyoruz. Bu şekilde yazdırma, besleme ayarlarını da yaptık. Ve yazdır dediğiniz gibi hiçbir ayar yapmadan bunu direkt yazdırabilirsiniz. Ya da isterseniz belgeye ekle deyip üzerinde, üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Biz belgeye ekle diyeceğiz. Çünkü e, yazdırma işlemi zaten bu kadar bitiyor. Belgeye ekle diyoruz ve gördüğünüz gibi belgeye eklendi. Bu aşağı gitti. Şu şekilde bir zarfın e, boyutu oldu. E, şimdi şunun e, boyutunu birazcık büyütelim. Kaç olsun şöyle bir bakalım. E, şunu da birazcık büyütürsek, pardon. Şuradan tutacağız. Evet. Kaç yaptık? on altı mı yaptık? on altı. Evet. Bu da o zaman on dört civarı bir şey olabilir. Evet. Bu da on dört olsun. Tamam. Bu şekilde adresleri yazdık. Bu biz şey, karşı tarafın adresi. Bu bizim adresimiz oluyor. Ee, şimdi zarf oluşturduk. Zarf oluşturmak bu kadar. Daha sonra etiketler oluşturalım bir de. E, etiketi bu şekilde buraya adres yazıyorsunuz. E, iade adresi kullan derseniz iade adresini kullanabilirsiniz. Ben e, normal adresi kullanacağım. Ve bunu da yeni belge dediğiniz gibi yeni bir belgede etiketi açıyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde de değişiklikler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde etiketlerden de bu yeni açılmış sayfayı kapatıyorum. E, şimdi burada E, adres mektup birleştirmeyi başlattan bunu mektuplar olarak seçin. E, bunu neden seçtiğinizi ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Hatta şimdilik bir açıklama yapayım hemen. E, siz mesela şimdi bu mektubu bir kişiye göndermek, e, bir kişi değil, binlerce işte yüz binlerce kişiye göndermek istiyorsunuz diyelim. Ve şöyle bir ad yazıyor diyelim burada. E, şöyle bir şey yapacağım hemen. Bunu ortalayacağım. Şöyle. Birazcık da büyük olacak. Heh. Şöyle bir şey yazıyoruz şimdi. Sayın, hepsi büyük olsun. İşte Ahmet Yılmaz. Sayın Ahmet Yılmaz yazıyorsunuz ama siz bunu işte binlerce, yüz binlerce kişiye göndereceksiniz ve hep aynı şey mi basılacak? Yani sürekli Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz mı yazacak üstünde? Hayır. Bunu gönderdiğiniz kişinin adını buraya sürekli yazacak işte. Sıradaki kişi kim? Ahmet Yılmaz, Sayın Ahmet Yılmaz. Değiştiriyoruz. Ka- karşıdaki kişinin ismine işte Mehmet Kul. Bu şekilde burası sürekli değişiyor. Buradaki ayarı yapmamızın sebebi o. Süre, yani sürekli başka kişilere göndermek için, sürekli değiştirmemek için bu şekilde Word'un kendi yapması için bu işlemi. Bunu siliyorum. Tabi bu şekilde silince bir hata oluyor. Şöyle sileceğim.
Evet, şöyle de tamam. Ee, şimdi e, mektubumuzu oluşturduk. Peki e, gidecek kişilerin isimlerini nasıl belirteceğim diye sorarsanız o kısma geliyor şimdi. Burayı mektuplu olarak seçtikten sonra e, geçebiliriz burayı. Şimdi alıcıları seç kısmından isterseniz yeni bir liste yazabilirsiniz. Ya da isterseniz bilgisayarınızdan var olan bir listeyi tekrar açabilirsiniz. Ya da Outlook kişilerinden seçebilirsiniz. Biz yeni liste yazacağız. Yeni liste yaza tıklıyorum. E, ve burada benim için Ee, bazı bilgileri girmemi istiyor. İşte başlık, ad, soyad, şirket, adres, bir, iki, şehir, bölge falan filan. Ee, biz burada bazı şeyler gereksiz. Onları bir silelim. Ee, sütunları özelleştir diyoruz. Başlık seçili. Buna gerek yok. Sil. Daha sonra şirkete gerek yok. Şirkette silelim. Adres satırı ikiye gerek yok. Bunu silebiliriz. Ee, bölgeye gerek yok. Posta koduna gerek yok. Ee, ev telefonu, iş telefonu da kalsın. E-posta adresi bu şekilde. Ben e-posta adresinin birazcık yukarıda olmasını istiyorum. Buradan e, yukarı taşı diyerek yukarıya taşıyorum. Ülkenin en son en sonda olmasını istiyorum. Bu şekilde en sona taşıdım. Adres satırını da bir aşağı taşıyorum. Bu şekilde olsun ve adres satırını yeniden adlandır diyorum. Sadece adres olarak yazıyorum. Bu şekilde tamam dedim. Evet, bu şekilde düzenleme yaptım ve tamam dedim. E, şimdi ise bilgileri girmeye başlayalım. İşte ne olabilir? Jale, e, saat, e, şehir ne olabilir? E, Samsun olsun. E, adres, adresi de Samsun yazalım. İşte buraya uzun uzun adres yazabilirsiniz. E, ya da Samsun yerine şey yazalım mı? E, şöyle bir şey sağlayalım hemen. E, ne diyelim işte Erkan Sokak diyelim, geçelim. E-posta adresi jale et işte sallıyorum yine aynı şekilde hotmail nokta com. E, bir sonraki ev telefonunu çizgi deyip bırakalım. İş telefonunda çizgi yazıp bırakalım. Ülkede Türkiye yazıyoruz ve bitiyor. E, bir sonraki satıra geçtik. Yani yeni bir kişi daha ekleyelim. Mehmet, e, işte Filiz, şehir hmm, ne olabilir, ne olabilir? İzmir. <clears throat> Adres ne olabilir? Gel git sokak. Ee, bunun da şey olsun. Filiz Filiz Mehmet et gmail nokta com olsun. Ev telefonu çizgi, iş telefonu çizgi, ülke Türkiye. Son bir kişi daha ekleyelim isterseniz. Tabii ben bu arada şey fareyle tıklamadan geçiyorum ama e, tab tuşuyla geçiliyor. Onu da söyleyeyim isterseniz. Bu şekilde hani tab tuşuyla e, sütunlar ve satırlar arasında gezebiliyorum. Hemen yeni bir kişi daha ekleyelim. İşte Veli, e, pardon yazamadım Veli'yi. Şöyle e, Veli Sarsılmaz olsun. Şehri neresi olabilir bu? İstanbul olsun bu da hadi. İstanbul. Sokak olarak e, ne olabilir? E, Süpürge Sokak olsun. <laughs> Aklıma o geldi. Süpürge Sokak.
E, bu da Veli, şöyle Veli nokta sarsılmaz et outlook nokta com olsun. Ev telefonu çizgi, iş telefonu çizgi, ülkede Türkiye. Bu şekilde yazdık değil mi? Ee, burada işimiz bitti şimdi. Enter tuşuna, şey tab tuşuna basarsak yeni bilgi gir, e, alan girmemizi isteyecek. De bunların hepsi boş olacağı için e, bunun burada durması sakıncalı biraz. Biz bunu seçip girdiği sil dedikten sonra bu boş kısmı silebiliyoruz. Yeni girdi dedikten sonra bu şekilde yeniden girebiliyoruz zaten, sıkıntı yok bu şekilde. E, bu şekilde ayarları yaptıysak tamam dedikten sonra bize kaydetmek istediğimiz yeri soruyor. Masa üstüne şu şekilde kaydedebiliriz. Mektup gönderilecek kişi listesi. Kişilerin listesi diyelim. Mektup gönderilecek, gönderilecek kişilerin listesi. Kaydet dedik bu şekilde. Masa üstüne M D P uzantılı, yani Access oluyor. Access olarak kaydetti. Ee, şimdi tabii Access'ten bahsetmeyeceğim. Access eğitim serisine geldiğimiz zaman Access'ten bahsedeceğiz ama şimdilik ona da bir girmemiz gerekecek tabii ki. Ee, şimdi alıcı listesini düzenle kısmından buradan alıcıları görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, burada şimdi bazı işlemler yapabiliyoruz biz buradan. Mesela sıra diyoruz. E, ad alanını şu şekilde adı seçiyoruz. Artan dedikten sonra ad alanını artana göre sıralayabiliriz istersek. E, şurada gördüğünüz gibi ad alanı burada, tabii şunu başa getirelim. Bu şekilde artana göre sıralayabiliyoruz. Ya da filtre dersek eğer filtreleme uygulayabiliyoruz. Mesela şöyle bir şey. Adı eşittir Mehmet olanlar. Bu şekilde yazarsam tamam dedim, sadece Mehmet olanları listeler burada. Yeni bir filtre daha uygulayalım. İşte şehri eşittir İstanbul olanlar. Aradık. Veli'miş bu şehir İstanbul olan. Aynen. Bu şekilde bir arama yapabiliyorsunuz. Bunu kaldırmak için de buradan yok seçerseniz e, hepsini gösterir. Yenilenleri bul, yinelenleri bul demek, söyleyemedim. Yinelenleri bul demek e, aynı değerde olan şeyleri bulabiliyor. İşte mesela siz bir bilgiyi iki defa girdiyseniz o burada listelenir. Onlardan birini silebilirsiniz isterseniz. E, daha sonra alıcı bul kısmından e, işte bulabilirsiniz alıcı. Mesela E, kimi bulalım? Mehmet'i bulalım. Sonrakini bulduk. Mehmet, gördüğünüz gibi Mehmet'i bu şekilde bu listeden bulabiliyorsunuz. E, adresleri doğrula kısmından da adres doğrulama yazılımı yüklemeniz gerekiyor diyor da e, buradan da adreslerin doğru olup olmadığını doğrulayabiliyorsunuz. Tabi bizimkiler yanlış bir adres, sadece sokak var. E, biz deneme amaçlı olduğum için bunlara gerek duymuyorum ben. Siz isterseniz yapabilirsiniz tabii ki, ciddi ciddi uğraşıyorsanız. Bu şekilde bir ayar yaptıktan sonra tamam diyoruz. Alıcı listesini de düzenledik. E, peki diyeceksiniz ki bir, ben yeni bir alıcı eklemek istiyorum. O zaman ne yapacağım? E, onun için Access'e gitmemiz gerekiyor. Word'u aşağı alıyoruz. Mektup gönderecek kişiler Access'ini açıyoruz. Buna tamam diyebiliriz. Kullanımda diyor. Word programı kullanıyor ya şu anda. Buradan tabloyu seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizim girmiş olduğumuz bilgiler görünüyor. Sağ tıklayıp tasarım görünümünden de zaten e, satırları E, saat okunur olarak açacağız. Şu anda yaptığımız değişiklikler yansımayacak şeye, daha sonra yansıyacak. E, çünkü Word şu anda kullandığı için. Bu şekilde burada satırların ve sütunların e, ne değerde olduklarını falan görebiliyoruz. Bu şekilde bunu kapatabiliriz. E, şimdi bu kısma gelip yeni bir e, kayıt ekleyebiliyoruz. İşte Gamze, e, Demirel, şehir olarak ne yazabiliriz? E, Manisa, ülke Türkiye, ev adresi çizgi, iş adresi çizgi, e-posta adresi alanı şöyle büyütebiliriz. Tam olarak görmek isterseniz eğer. Şu şekilde büyüttükten sonra tam olarak görebiliriz. İşte bu ne olsun? Gamze e, Demir diye almış olsun. At e, hotmail nokta com yazalım. E, adres olarak da Hilal Sokak yazabiliriz. Bu şekilde de yeni bilgiler ekleyebiliyoruz. Kontrol S kısa yoluyla kaydediyoruz. Bunu kapatıyoruz ve kapatabiliriz artık. Ve tıkladıktan sonra o yeni bilgiyi burada görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, yeniden Word'e dönelim. Bu şekilde bilgileri girdik değil mi? Ee, işte var olan listeyi kullan dedikten sonra da masa üstünden e, bu mektup gönderecek kişiyi aç dediğimiz gibi o kişi açılacaktır zaten. Yani kaydettikten sonra o liste açılacaktır. Bu şekilde de o listeyi açabilirsiniz. Ee, daha sonra alanları yaz ve ekle kısmına geçelim. Burada anlatılacak bir şey kalmadı. Adres bloğuna tıklayalım. E, şimdi adres bloğunda hitap şeklini belirliyoruz ilk öncelikle. E, mesela işte Can sadece ismiyle hitap edilebilir ya da isim soy isim ya da isim ikinci isim ve soy isim gibi, daha sonra işte Bay Can K Ilgaz gibi. Bu şekilde buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben sadece isim ve soy ismi seçiyorum. E-posta adresini ekleyi de seçiyorum. Bunları eklesin buraya. İşte sokağı ve ülkeyi falan eklesin. E, hedef ülkeye göre adresi biçimlendir de seçili olsun. Ve tamam dedikten sonra adres bloğu yazıyor. Burada gördüğünüz gibi. E, biz böyle bir şey seçmemiştik. Neden böyle bir şey geldi? E, şimdi bunu anlatayım size. E, siz bir mektubu işte bir kişiye yollamak istiyorsunuz ve sürekli bir, bir kısmı değiştirmek istiyorsunuz. O kişiye göre değişecek tabi. Yani şöyle. E, Sayın Mehmet Yılmaz yazdınız. Bu sürekli herkese gider. Yani siz bunu çıktı almaya kalksanız işte sürekli çıktı alırken bu kısmı değiştirmeniz gerekecek değil mi? İşte Sayın Mehmet Yılmaz'a değil de işte e, Tülay, Tülay e, Taç'a göndermek isterseniz burayı sürekli kendi elinizle değiştirmeniz gerekiyor. İşte burayı kendi elinizle değiştirmek istemiyorsunuz. Word programının sizin yerinize yapmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Şimdi burada adres bloğunu yazmasının sebebi sonuçları görmememiz. Sonuçları göster diyorum. Gördüğünüz gibi Jale Sokak, Erkan, e, Jale Saat, Erkan Sokak ve Samsun. Bir sonraki kayda gidiyorum. Mehmet Filiz, Gergin Sokak, İzmir. Bir sonraki kayıt Veli Sarsılmaz, Süpürge Sokak, İstanbul. İşte siz bunu çıktı aldığınız zaman bu kısımları Word kendi kendine değiştiriyor. Yani alıcıları ve adresleri ve şehirlerini kendi kendine değiştiriyor. Sizin sürekli değiştirmeniz gereken hiçbir yer kalmıyor. Word sizin yerinize yapıyor. Ee, bu Kısım yani bu şekilde görmesinin sebebi bu. Sürekli bir değişken bir alan olduğunu gösteriyor size. İşte birleştirme alanlarını vurgula kısmından da bu ş-, yerleri bu şekilde, e, vurgulamasını sağlayabilirsiniz. O kısımları görmeniz açısından kolay olur. Selamlama satırını se-, seçelim hemen isterseniz. O da şurada olsun selamlama satırı. E, şunu birazcık aşağı indirelim. E, şu kısmı seçelim. E, ilk önce bir işlem yapmadıktan, yapmadan önce onun yerini belirleyin. Ondan sonra işlem yapın. Çünkü işlem, e, bu imleç neredeyse oraya uyg-, uygulanır. Ben burayı seçtim. Selamlama satırı, e, sayın olarak başlayalım. E, isim ve soy isim yazsın. Siz buradan isterseniz değiştirebilirsiniz. E, ne yapalım? İsim soy isim olsun. Ya önemli değil. Virgül olsun. E, ilgili kişinin dikkatine. E, buradan da ön izlemeyi isimlere göre görebiliyoruz zaten. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, ve tamam dedikten sonra da hitap satırı diye bir alan ekleniyor. Sonuçta ön izle diyor. Sayın Jale Saat, Erkan işte falan filan. Burada gördüğünüz gibi her birinin bilgilerini Word programı kendi kendine değiştiriyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Bu kısmı da kapattım. Ee, birleştirme alanı ekle dedikten sonra isterseniz kendiniz ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu yapmak için az önce verdiğim örneği göstereyim. Ortaya büyük, kalın, e, ve postalar paneli. E, bu kısma şöyle bir şey yapalım. Sayın, boşluk, birleştirme alanı ekle ad, boşluk, birleştirme alanı ekle soyad, e, boşluk, başka ne ekleyebiliriz? Başka bir şey gerek yok. Bu şekilde kalsın. Ön izlemeyi göster dediğim zaman gördüğünüz gibi Sayın Jale Saat, Jale Saat, Erken Saat, e, Erken Sokak, Samsun, Sayın Jale Saat, Sayın Mehmet Filiz, Sayın Veli Sarsılmaz, Sayın Gamze Demirel gibi alanları kendi kendine değiştirdiğini görmektesiniz. Yani bu şekilde sizin sürekli işte buraya gelip de isimleri kendinizin değiştirmenize gerek yok. Word programı sizin yerinize buradan istediğiniz alanları ekleyebiliyorsunuz. Tabi adres de ekleyebilirsiniz. İş telefonu, ev telefonu, ülke, bunların hepsini ön, ön izleyecektir bu da zaten. Ev telefonu, iş telefonu olmadığı için çizgi olarak gösterdi onları. Ee, bu şekilde her birisi için gösteriyor. Word programı bizim işimizi kolaylaştırıyor. Ee, bunları silelim. Ee, birleşim alanları vurgula kalsın. Sonuçları gösterme. Ee, burada tabi bunlar şey, e, eklemiş olduğunuz sütunlar sizin. Hani şu Access'te vardı ya sütunlar. E, onlar bunlar. Tabi siz yeni bir sütun eklemek isterseniz Access'e gideceksiniz. Yeni bir sütun ekleyeceksiniz. O sütunu daha sonra burada görebilirsiniz. E, kurallardan hemen ufacık bir şeyden bahsedip geçeceğim. Mesela şöyle kurallar diyoruz. Eğer ise değilse kısmını seçelim. Hemen bundan bir bahsedeyim. Mesela kişinin adı eşittir. Karşılaştırılacak olan da şey. Ne olsun kişinin ismi? Mesela özel bir kişi olacak bu diyelim. Ee, kişinin ismi Mehmetse, tabii yanlış yazdım. Mehmet ise e, o kişiye e, şey yazalım. Özel metin yazalım. Mehmet senin e, kesinlikle Gelmeni istiyorum gibi bir metin yazdık. E, aksi halde eklenecek metin ise e, şöyle bir şey yazabiliriz. E, gelmenizi istiyoruz yazabiliriz. Sadece e, ismi Mehmet değilse bu kişinin ve tamam diyoruz. E, tabi bunu ortaya değil, e, sol tarafa hizalı yapalım. Hemen adres bloğunun altında olsun. E, şimdi mesela sonuçları ön izle diyoruz. Kişinin ismi Jale Saat, gelmenizi istiyoruz dedi. Geçtik. Mehmet Filiz, aa kişinin ismi Mehmet. Mehmet senin kesinlikle gelmeni istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi Mehmet de bu ismi yazdı. Veli Sarsılmaz gelmenizi istiyoruz. Bir sonraki isim Gamze Demirel, gelmenizi istiyoruz ama Mehmet de Mehmet senin kesinlikle gelmeni istiyorum. Hani samimi bir arkadaşınız varsa ona özel bir şey yazmak istiyorsanız e, burada gördüğünüz kurallardan eğer ise değilse kısmını kullanabilirsiniz. Ben bunu siliyorum şimdilik. E, kurallardan başka bahsedebilecek bir şeyim yok. E, alanları eşitle. E, şimdi alanları eşitle Word programında neyin ne olduğunu belirttiğiniz kısım. E, mesela Word adı alanını neresi seçecek? Onu buradan belirleyin. Adı, adı tabii ki de. Tabii biz herhangi bir değişiklik yapmadığımız için Word kendi kendine buldu bu alanlara. Soyadı kısmını gidip siz buradan adres seçerseniz tamamıyla yanlış olur. Yani siz Word'e soy adları bul dediğiniz gibi o gidip adres sütununa bakar ve tamamıyla yanlış bilgiler bulur. O yüzden bunu kesinlikle soyadı seçili olmalı. Adres bir adres seçili, şehir şehir seçili, ülke ülke. Tamam, bu doğru, ev telefonu, e-posta falan hepsi doğru, yanlış bir kısım yok ve tamam dedikten sonra bilgileri onaylayabiliyorum. Zaten sonuçları ön izlemenin ne olduğundan bahsetmiştim. Ee, işte mektubun son halini gösteriyor bir nevi diyebiliriz. Alıcı bul dedikten sonra istediğimiz işte bir alıp, ad, alıcı bulabiliriz. Veli diye yazalım. Abi şu caps lock'u yanlış yapmasam. Ee, sonrakini bul diyoruz. Neden Veli diye biri yok muydu ya? Veli diye vardı biri ama. Neyse, Gamze diye birini bulalım o zaman. Ha, ya da sonuçları ön izlemediğim içindir. Veli yazalım yeniden. Ha evet tamam, Veli Sarsılmaz aynen. Sonuçlarını ön izlemediğim için öyleymiş. Veli'yi buldu gördüğünüz gibi. E, otomatik hata denetim yap kısmından da e, yazmış olduğunuz, hani bu mektuplar genellikle resmi olduğu için bir nevi yanlış yapılmaz yazım yanlışları da yani yanlış yapamazsınız. O yüzden otomatik hata denetimi yap diyerek de yapmış olduğunuz yanlışları Word programı sizin yerinize bulur ve düzeltir kendi veri tabanındaki bilgi kelime bilgileriyle. Ee, bu şekilde de e, düzeltme yapabilirsiniz kelimelerinizi. E, daha sonra bitir ve birleştir kısmında tek tek belgeleri düzenle deyip e, her bir kişinin mektubunun farklı olmasını istiyorsanız tek tek belgeleri düzenle deyip herkesin belgesini düzenleyebilirsiniz en son olarak. Daha sonra da belgeleri yazdır dediğiniz gibi yazıcınızdan çıktı alabilirsiniz ya da e-posta iletisi olarak karşıdaki kişilere gönderebilirsiniz. E, postalar panelinde anlatılacak bu kadar. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum postalarla ilgili. Yani aklınıza takılan bir soru varsa yine de e, yorum olarak yazabilirsiniz. Onu cevaplamaya çalışırım. Hatta uzun bir konuysa video bile çekebilirim. E, sizin için sorun değil yani.
E, postalarda anlamadığınız bir yer olmadığını düşünüyorum. Düşünüyorum. E, genel olarak bir kere daha bahsedelim. İşte siz bir davet e, veriyorsunuz ve buna mektup göndereceksiniz birçok kişiye. E, bunun için Word programını kullanabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde herkesin adı, adresi ve e, ülkesi falan yazar. İstediğiniz kısımları ekleyebilirsiniz buradan. Birleştirme alanı ekle kısmından. Ee, ve en son olarak da bu isimleri falan sürekli sizin değiştirmenize gerek kalmaz. Word programı çıktı alırken kendisi değiştirir, kendisi çıktı alır ve gayet güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde işleminizi yapabilirsiniz. Ee, evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorum yapmayı, videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.